Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine tabii ki sizler için özel bir açılımla yine sizlerle birlikteyim. Evet, bugünkü günlük tarot okumamızda diyoruz ki aklımdaki kişinin an enerjisiyle benimle ve ilişkimizle bağlantılı düşünceleri, niyeti, ne var ne yoksa hepsini öğrenmek istiyoruz diyoruz. Ve her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve hemen ısrarla gelmek istiyor. Şöyle bir alıyorum. Ve siz gönül dostlarım için hemen kartlarımı niyetleyerek seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarımı seçerken daha odaklanıp rezone olabilirsiniz. Ya da tüm kartlarımı seçtikten sonra yine odaklanarak, rezone olarak niyetinizi kartlarıma şöyle bir odaklayarak enerjinizi gönderebilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da biliyorsunuz. Sizler de ona göre kendi hikayenize uyan kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki evet, kanalıma abone olarak, bildirimleri açıp yorumlar yaparak ve beğenilerle ve süper teşekkürlerle de kanalıma destek veren siz canım gönül dostlarımı da ayrıca sevgiyle kucaklıyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi evet, haydi bakalım, hazır mı benim canım gönüldaşlarım? Ne dedik? Aklımdaki kişi an enerjisiyle benimle ve ilişkimizle bağlantılı neler düşünüyor, neler hissediyorsa hepsini öğrenmeye niyet ettim diyerek kartlarınızı seçtim. Evet, haydi bakalım, hemen şu aklınızdaki kişi sizinle ve ilişkinizle bağlantılı bakalım neler düşünüyor, neler yaşıyorsa hepsini şöyle bir Bakalım kartlarım aracılığıyla sizlerle paylaşayım. Evet, sizler de önümüzdeki günler ona göre bir gardınızı alın aklınızdaki kişiye. Şimdi evet canım gönül dostlarım, gördüğünüz gibi bir engelle geldi. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle kolektif enerjimin niyet ettiği kişiyle arasında geçtiğimiz ikili zaman dilimi içerisinde, yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi, ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminden beri aranızda bir dargınlık, bir kırgınlık, hatta yaşanan bazı hayal kırıklıkları, olumsuzluklar ya da size aklınızdaki kişi tarafından söylenmiş yalanlar ya da belki de aranıza girmiş yalanlar ya da belki de aranızda yalan söyleyen, size yalancılar gelmiş olabilir ya da karşı tarafa gitmiş olabilir gibi gibi durumlar mevcut da var imiş. Şimdi bu arada zamansız zamana niyetli benim bakımlarım biliyorsunuz. İzlediğiniz andan itibaren zamanları alabilirsiniz. Şimdi önümüzdeki üçlü zaman dilimi içerisinde, özellikle önümüzdeki üçlü zaman içerisinde aklınızdaki niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ne dedik burada zaten sorumuz benimle ve ilişkimizle ilgili neler düşünüyor? Bunları öğreneceksiniz zaten. Nasıl öğreneceksiniz? Bakın şimdi niyet ettiğiniz kişi bir kere sizinle bağlantılı etrafınızda belki sizin de tanıdığınız, bildiğiniz ama işte belki de size ulaşmayan, şu an için ulaşmayan kişi ya da kişilerden bilgi almaya çalıştığını söylüyor kartlarım ve siz bunu daha sonra öğreneceksiniz. Belki sizinle ilgili akıl fikri almaya çalışıyor, danışıyor, bilgi almaya çalışıyor. Ha, eğer ki hayır öyle ortak bir bende benimle ilgili bilgi alabileceği kimse yok diyorsanız da belki sosyal medyanızdan, belki sizinle ilgili çevrenizden bir şekilde hani haber alabileceği diğer farklı neler varsa, farklı seçenekler neler varsa bunlarla ilgili böyle sonuç itibariyle sizinle ilgili bilgi almaya çalıştığını veriyor kartlarım. Hem de net bir şekilde. Şimdi bakın, en son o ikili zaman hani o sıkıntılı durumları yaşamışsınız, yalanlar olmuş, belki aranıza giren işte yalancılar olmuş ya da işte size söylediği belki de sizi hayal kırıklığına uğrattığı söylemler olmuş olabilir.
Ve bu yüzden dolayı da kendini gerçekten sıkıcı durumlarda hissediyor. Aslında yaptıklarına ya da yaşattıklarına ya da sizin aranızda geçen o kırgınlıkla bağlantılı bir pişmanlık ve üzüntü yaşadığını net bir şekilde söylüyor kartlarım. Ve sizinle ilgili etrafındaki insanlar konuşmalarıyla, davranışlarıyla onu iyice bunaltmış durumda. Ha, bu şöyle olabilir. İki alternatif var burada. Ya sizinle olan ilişkisini destekleyip işte niye üzdün, niye böyle oldu, niye şöyle oldu diyen insanlar, ya da tam tersine bu ilişkiyi desteklemeyip iyi oldu, işte şöyle oldu, böyle oldu deyip ama bu konuşmaları bile onu rahatsız eden bir kesim. Şimdi burada aslında aklınızdaki kişi sizinle en son tartışma ve münakaşa yaşadığı konuyla ilgili gerçekten bir ortak noktada buluşmak istiyor. Çünkü bakın etrafınızda aslında dost görünen düşmanlar ya da üçüncü kişiler ya da hep söylediğim gibi belki de bağımlılıkları söz konusu olmuş. Yani bunların da yine sizinle ilişkinizle ilgili etkenleri mevcutta var. Ve bakın şu an eli kolu bağlı ve çaresiz bir aklınızdaki kişi var. Artı bu kart engel kartıdır da. Yani demek ki ama sosyal medyadan ama işte telefondan işte WhatsApp'tan gibi gibi hani sizi engellediği yerler olduğunu ya da sildiğini telefonundan ya da işte ne bileyim hayatından gibi bir durum düşündüğünüzü söylüyor kartlarım. Ya da aynı şekilde aklınızdaki kişi sizinle ilgili bunları düşünüyor. Yani tamamen onu hayatından çıkardığınızı, artık silip attığınızı, engeller koyduğunuzu düşünüyor. Şimdi sizinle ilgili aslında bazı kayıplar yaşadığını da söylüyor burada kartlarım. Aklınızdaki kişi, hani dedik ya an enerjisiyle sizinle ve ilişkinizle ilgili ne düşünüyor diye. Maddi ve manevi yaşanmış bazı kayıpların olduğu burada söyleniyor. Ve bunları kazanabilmek adına aslında size gelip böyle ciddi ciddi karşısına geçip bir konuşma yapmak istiyor. Ama burada bakın doğruluk ve dürüstlüğün çok önemli olduğunu da biliyor. Zira aslında sizin ona birçok şeyde, belki de en çok da ilişkinizle bağlantılı, samimi, doğru ve dürüst yaklaştığınızı biliyor ki aile kartıyla da geldi. Yani sizi bu bağlamda belki de ilişkide ailesi olarak gördüğünü de söyleyebilirim. Ama aklında ve kalbinde öldürüp bitiremediği o kadar çok şey var ki aklınızdaki kişinin.
Zannedersem daha böyle kolektif enerjimin niyet ettiği aklındaki kişi son derece takıntılı, bir şeyleri kolay kolay kafasından silip atamayan, belki de kin duygusu ya da öfke duygusu çok yüksek bir karakter. Bu yüzden dolayı da bir şeyleri tamamen sizinle ve ilişkinizle bağlantılı aklında ve kalbinde bitirememiş. Şimdi bakın, önümüzdeki günler için özellikle aklınızdaki kişinin, evet bak, bir şeyleri yeniden başlamak ya da yeniden başlatabilmek adına bir harekete geçeceğini, hatta bununla ilgili düşünceleri olduğunu, şu an sadece sessiz kaldığını ve bir şeylerin farkına varabilmek adına ya da kendisiyle ilgili size karşı bir farkındalık yaratabilmek adına bakın çok önemli düşünceler içerisinde. Şimdi burada belki de sesli bir haber, sesli bir mesaj, iletişim gündeminizde olabilir. Şu anda kendisini sizinle ve ilişkinizle bağlantılı sanki böyle bir rölantiye çekmiş, iç dünyasında bir şeylerin hesaplaşmasını yaşıyor ki zaten burada da engellerin olduğunu ve bu engellerle bağlantılı da en doğru zamanı gözlediğini söyleyebilirim ama kafasında gerçekten sizinle ve ilişkinizle bağlantılı çok hayal kuruyor. Ve biraz da muhtemelen burada dedim ya hani bir konuşma yapmak istiyor diye ve bu konuşmayı da gerçekten samimi, doğru ve dürüst bir şekilde gelmek istediğini burada da söylerken, şimdi bu ilişkinin ve sizinle olan bağlantısında bir şeylerin artık böyle çok bir kısır döngü ve bir monotonluk içerisine girdiğini söylerken yine sizinle ilgili bakın burada da aynı şey geldi. Bilgi almaya çalıştığını, belki de güvendiği ya da inandığı insanlardan sizinle ilgili yine bir şeyleri öğrenmeye çalıştığını net olarak söyleyebilirim. Bakın, aklınızdaki kişi bir seçim yapmak zorunda aslında. Sizinle ve ilişkinizle bağlantılı o yola devam edebilmek için bir şekilde seçim yapmak zorunda ve sizinle yoluna devam ettiğinde de bir eşikten geçip hayatının değişeceğini net bir şekilde biliyor. Ve bakın size bir kutlamayla gelmeyi düşünüyor. Şu an niyetinde ve ısrarla her iki destede iletişim ve haberleşme sevinçli haberlerle geleceğini derken sadece burada bakın yine aynı şekilde bir kısır döngü, bir başa sarma. Evet bakın, aklınızdaki kişi sizinle ve ilişkinizle bağlantılı tekrar bir kısır döngü, tekrar bir başa sarma, tekrar böyle bir monotonluk ya da sıradanlık içerisine girme, yani bir şeyleri tekerrür etmekten dolayı korkular yaşadığını söylüyor. Ve burada aslında bakın kendi iç dünyasında sizinle ve ilişkinizle bağlantılı iyi yönleri ve kötü yönleri ölçüyor, biçiyor, tartıyor. Yani bu ilişki onun için ya da sizinle birlikteyken ne kadar iyi ya da ne kadar kötü, hangi konularda onu yüceltiyor, yükseltiyor ya da hangi konularda aşağıya çekiyor. Bunlarla ilgili de kendi iç dünyasında bir yargılama ve bir hesaplaşma içerisine girerken iyi, özellikle kendisine iyi geldiğini düşündüğü dostlarından, arkadaşlarından ya da güvendiği insanlardan yine ilişkinizle bağlantılı bir manevi destek ya da derdini paylaşarak onlardan böyle bir akıl fikir alışverişi içerisinde olduğunu söylerken kartlarım yine bakın bir şeyleri zamana bıraktığını ve doğru zamanı beklediğini ve burada aslında belki de sizinle ve ilişkinizle bağlantılı zamana bırakması gereken bazı durumlar ya da koşullar olduğunu da söylüyor. Söylerken kartlarım bakın. Şimdi burada belki aklınızdaki kişiyle bu mesafe sürecinde ya da bu uzaklaşma sürecinde belki de sizin kafanızdan geçen işte hayatında biri var mı ya da başka birisiyle hani düşüncesi var mı gibi gibi belki iç dünyanızda bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Belki aynı şekilde o da sizinle ilgili bunu düşünüyor olabilir ama aslında şurada aklınızdaki niyet ettiğiniz kişinin tamamen kalbini kapattığını, duygularını kendi iç dünyasında yaşadığını ve bazı hislerini de gerçekten ama sizden ama çevresindeki insanlardan çok akıllıca bir şekilde sakladığını söylüyor kartlarım. Ve burada bakın mahkeme kartı yine biz burada ne dedik? Kolektif enerjim için aklınızdaki kişi sizinle ve ilişkinizle bağlantılı ne düşünüyor? Buyurun, sonuç kartı mahkemede. Yani kendi kafasında bu ilişkiyi bir muhakeme altına almış, mahkeme yapıyor. Bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. İşte bir tarafı ya devam diyor, bir tarafı ya tamam diyor. Ama burada o mahkemeyle bağlantılı özellikle duygularıyla ilgili gerçeklerin ortaya çıkacağı bir süreç var. Bir yüzleşme yaşayacak kendisiyle ya da duygularıyla bağlantılı ve gerçekten de sizinle ve ilişkinizle bağlantılı bir şeyleri tarafsız olarak değerlendirdiğinde de zaten kazançlı çıkan tarafında siz olacağını, hak ve adaletin sizden yana olacağını da söylüyor kartlarım. Yani aklınızdaki kişi şu an sizinle ve ilişkinizle ilgili Bu ayrılık sürecinde ya da bir mesafe var ise bu mesafe sürecinde böyle bir şeyleri rölantiye almış ama çok ciddi anlamda da bir değerlendirme süreci geçiriyor. Evet canım gönül dostlarım. Gelen mesajlar bugün de benden bu şekildeydi. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.